Bugün size atemoya ağacının e, bu son yirmi dokuz senenin en ciddi, en çok, en soğuk kışından sonraki halini göstermek istiyorum. Şimdi bu ağaç e, <clears throat> tabii e, ikinci senesi oluyor bu. Yani bir kış geçti ve hiçbir sorunsuz geçmişti. E, bütün yaprakları yeşildi ama tabii atemoya, çerimoya bu ağaçlar genelde Mart ayında falan dökülüyor yaprakları. E, komple yapraklar dökülüyor. E, tabiri caizse atemoya, çerimoya, sugar apple gibi meyveler kışı geçirdikten sonra gördüğünüz zaman e, sanırsınız ki savaştan çıkmış gibi. E, bakın şu anki halini görün. Ama e, e, kesinlikle korkmayın. Burada bakın e, şöyle kışın bu, e, bu sene eksi iki dereceyi gördü e, bir gün. E, ve oluşan hasarlar görüyorsunuz. Çok fazla bir hasar yok. Bunlar zaten yeşil olduğu için donuyor kışın. Daha doğrusu zaten bir ay sonra dökülecekti zaten. Bakın şurada e, şöyle bakıyoruz. Evet. Şu uç şuraya kadar kurumuş. Bunu kesiyoruz. Gerisi sağlam. Meyve ile ilgili herhangi bir sıkıntısı yok bunun. Zaten uçlarda meyve vermediği için e, genelde işte bu iç dallarda meyve gözleri falan var. Mesela bak şu bir meyve gözü. Şu, korkmayın. Atemoya, çerimoya bu tarz ağaçlarda sugar apple gibi ilkbahardan çıktıktan sonra e, biraz geç tabii bunlar yeşillenmeye başlıyorlar. E, bu ağacın bir ay sonraki, bir ay, bir buçuk ay sonraki halinde yayınlarım. E, herhangi bir sorunsuz kaldığı yerden devam ediyor gelişmeye. Çok güzel gelişen bir ağaç. Bakın zaten iç dallar yeşil. Bunlar sadece yapraklar donuyor. Dallarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle gördüğünüz gibi baktığınız zaman bu yeşil. Evet, yeşil. Böyle herhangi bir sıkıntı yok.